Kendi kendiline gidiyor ya, ablam kayboldu. Abla neredesin? Araba kendi kendiline gidiyor. Abi neredesin ya? Ne oldu? Ne oldu? Baba, ah, baba Nisa'yı kaybettim. Nisa'yı mı kaybettin? Evet en son oradaydı ama şimdi yok. Aa, buradaydı en son. Evet baba bak bulamıyorum. Allah Allah babamı kaybettim ya. Nerede bunlar? Nerede bu? Baba, Nerede bu? Kenarlarına saklanmış olabilir. Aa, işlerine mi? Bunların içine mi? Evet. Aa, doğru söylüyorsun. Nisa, Nisa. Neydi? Nisa. Nisa seviyor böyle saklanmayı. Nisa evet. burada mısın? Aa, Nisa burada Nisa. yok. Aa, tel örgünün Nisa. öbür tarafından mı Nisa? Gel, gel. Ama hayır bak bu sadece yetkili personel. Nerede hayır ne? nerede? Evet sadece yetkili personel diyor. Biz yetkili değiliz. Aa, Nisa burada yok ki zaten. Hey neredesin? Zaten nereye kayboldu? Nerede bunlar ya? Bu arabada kendi kendiliğine gidiyor. Şunun içinde... Baba arkasına gidelim mi? Ha, orada biri var. Baksana. Dur dur Melisa. Baba orada biri mi var? Evet. Orada biri mi var? Aynen biri gördüm. Nerede? Hey dursana! Baba o karton ket mi? Yok ya Nisa'ya benziyor yürü Baba. yürü öbür tarafa gidiyoruz. Tamam dur. Nisa karton, tamam. Nisa karton ketin elinde. Nisa karton ketin elinde yürü. Bu araba nasıl gidiyor ya? Bir yerden geçelim öbür tarafa? Baba. Neydi ya? Baba en ileride. Tamam. O... Baba oradaydı. Tamam yürü yürü. Nisa baba, baba, var ya. Nisa, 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 Nisa herhalde elinde mi Nisa. Baba orada da biri var. Nerede? nerede? Merhaba, Nisa elinde olabilir. Allah. İki kişi mi? O ziyade, şey de neydi ya. Bakın kaçıyor. Nisa'yı kaçtı. Önlerine mi çıksak Melisa? Şuradan Yok hızlıca ya, gidip denesek bize mi? kaçırmasınlar. Vallahi bilmiyorum ya. o Melisa elinde telefon var. Elinde telefon var oradakini. Yürü şuradan elimize bir şey bulalım. Elimize bir şey bulalım. önlerine çıkalım. Aynen onu al yürü. Tamam. Önlerine çıkacağız. Koş koş koş. Güzel iyi. Tam bize göre yürü. Eyvah karton kek. Aklıma fikir geldi. Şu demirin öbür tarafına baba, geçebilir miyiz? Şuraya öbür tarafa geçebilir miyiz? Hayır baba. O bu ne? Oo, Melisa. Yok biz buradan geçemeyeceğiz. Eee şimdi de geri geri gidiyor. Eyvah karton kete doğru gidiyor. Melisa deneyelim şuradan geçemez miyiz? Önler ne çıkalım? Hayır. Kitli mi? Baba kitli. Kitli mi? Buradan evet, mı kitli? Yürü ah, o zaman arkalarına çıkacağız ah, Melisa. Aynen bir arkalarına çıkacağız. Önlerine çıkacağız. Melisa, Nisa kimin elinde göremedim Allah ki. Bilmiyorum. Ki. Kimin elinde olduğunu göremedim. Evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Pardon, gidiyor bu araba. Baba. Yürü koş. Baba, sarı araba boş. Onun için de miydi ya? Ah. Baba. Araba hayır araba sarı değildi ya tahminimce araba sarı Öyle değildi. Değil yok ya sarı değildi ki demire benziyordu demir arabaydı. Demir mi? E koş içine bak şunun Nisa'yı mı küçülttüler ne yaptılar? Baba, yok. Vallahi boş. Allah boş. Eyvah kartonu kete çarpacağım. Şey ne oldu Melisa Baba, ne oldu? köşeye girdiklerini gördüm. Köşeye girdiklerini gördüm. Evet. Yürü o zaman. Baba. Ha burada mı? Evet. Tamam süpersin Melisa. Çıkaralım şu Nisa'yı tamam. artık ya. Baba kimin elinde? Karton kete benziyordu. Hadi. Hadi. Baba, bu araba gene geçti. O araba yine geçti. O araban bıraktı yoksa yok Abi ya salma. Aha burada da sarı boş araba var. Abi. Burada da sarı Abi. boş araba var. Her yerde sarı boş araba var. Melisa ne <laughs> anlama geliyor? Her yerde var sarı boş araba. Evet. yarabbim. Neredesin Nisa ya neredesin? Burada da yok. Burada da yok. Nisa neredesin? Hiçbir yerde yok. Baba. Ne oldu? Oraya bak. Ne oldu? Baba ileri bak karton ket. Karton ket orada Pardon, dev gibi. Babası. Melisa dev gibi. Ah ben sesini duydum. Melisa dev gibi şuna bak. O <laughs> Melisa nereye gidiyorsun? Baba dev gibi karton ket. Evet kesin var ya Nisa onun elinde. Evet. Onun elinden nasıl alacağız bilmiyorum, bilmiyorum ki. Nerf de yok. Nerfler yandı ama. Nisa'yı mı bıraktı? Ne oldu? Baba işe bak. Vallahi inşallah Nisa oradadır. Hah döndü. Bu araba benimle dalga mı geçiyor ya? Eyvah karton geç buraya doğru geliyor. Hızlı git araba. Ne oldu o ses Baba neydi? Baba Nisa orada. Yürü bakalım. Hani orada mı? Ha mı o? Ha Baba. Aa, değil mi bu? Baba. Valla evet. Nisa. Nisa. Baba Nisa. Nisa'ymış. ne oldu biliyor Ne oldu? Ne oldu? Baba, ne oldu? Baba ben oradayken karton kedi gördüm. kedi mi gördün? Evet E ee, sen de buraya bu nasıl geldin? kendi Hayır sen buraya nasıl geldin tek başına bu arabayla? Baba, kendi ve bu, bu araba, araba kendi kendine mi geldi? Evet. Allah'ım yarabbim tut tut şu arabayı evet. tut. Bu arabayı kendime bağlıyorum. Bir yere de ayrılmıyorsun yanımdan. Evet. Melisa iyice ben tut şu arabada alıp tutarım, gitmesin Nisa'yı. Bu araba bu araba kendi kendine mi gitti? Evet baba ya, hatta kendi kendine gitti. Allah'ım ya Allah Rabbim kendi kendine gitti diyor. Baba onlar da hayal Karton kedi karton kedi ben de gördüm. Yani biz de gördük onu. Biz de gördük Biz de. ama. O zaman çıkalım buradan. Melisa ben önce çıkalım. şuradan baba. çıkalım hadi. Baba, Yürüyün baba, gidiyoruz. Ne bileyim ben anlamadım.